Merhaba arkadaşlar. İkinci hafta dersimizle devam ediyoruz. Geçen haftaki dersimizde hatırlarsanız Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin başlangıcı, Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşundan bahsetmiştik. Meclisin özelliklerinden bahsetmiştik. Akabinde de bu Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan bazı ayaklanmalar vardı. Bir kısmı işte İstanbul Hükümeti tarafından desteklenen, bir kısmı hem İstanbul Hükümeti hem İtilaf Devletleri tarafından desteklenen, bir kısmı da Osmanlı'dan ayrılıp bağımsız devlet kurma peşinde olan, Osmanlı topraklarında hak iddia eden azınlıklar tarafından çıkarılan isyanlar ve bu isyanların bastırılmasından bahsetmiştik. Artık yavaş yavaş arkadaşlar cepheler kısmına geçeceğiz. İlk olarak bu hafta Güney cephesiyle başlayacağız. Tabi buralarda ki Batı cephesine de başlangıçta öyledir. Kuvayi Milliye kullanılacak. O yüzden önce bir Kuvayi Milliye nedir? Ne amaçla kuruldu? Nasıl faaliyetler gösterdi? Bunlar üzerinde öncelikle bir duralım arkadaşlar. Evet. Kuva arkadaşlar kuvvet anlamına geliyor. Milliye de milli, Kuvayi Milliye de milli kuvvetler, milis güçler anlamına geliyor ki Mondros Mütarekesi'nden sonra işgallere karşı bir tepki olarak ortaya çıkan bölgesel direniş güçleridir. Bakın bölgesel diyorum çünkü genelde oluşan bu Kuvayi Milliye birlikleri kendi bölgelerinde mücadele vermişlerdir. Yani belki işte Çerkez Ethem birlikleri falan biraz farklı. Yani Çerkez Ethem neredeyse Çerkez Ethem Kuvayi Seyyaresi vardı. Neredeyse böyle bir ordu gibi kullanılmıştır ama onun dışında özellikle bugün bahsedeceğimiz Güney cephesinde ortaya çıkan Kuvayi Milliye'nin daha çok bölgesel direniş amaçlı olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Şimdi baktığınız zaman nitelikleri nedir derseniz bu Kuvayi Milliye birlikleri düzensiz birlikler. Şimdi düzensiz birlik olduğu zaman bunların öyle bir cephe savaşı yapması falan söz konusu değil. Yani göğüs göğüse mücadele edecek bir yapıya sahip değiller. Cephe savaşı kabiliyetleri yok. Sayılar da zaten bunun için arkadaşlar yeterli değildir. Öyle ki bir Kuvayi Milliye Birliği kaç askerden oluşur gibi bir soru soramazsınız. Çünkü bunun sayısı yoktur arkadaşlar. Bu 50 de olur, 100 de olur. Bugün 100 olur, yarın 80'e düşer. Öbür gün 110'a çıkar. Bu ne demek? Şimdi burada arkadaşlar askeri mükellefiyet yok. Askeri zorunluluk yok. Yani Kuvayi Milliye'ye katılım da Kuvayi Milliye'den ayrılma da tamamen gönüllülük esasına bağlıdır.
Dolayısıyla da Kuvayi Milliye katılım sağlandığında nasıl ki kimse bir şey demiyordu, gönüllü olarak geliyor insanlar, ayrılırken de kimse bir şey demiyor. Bir sirkülasyon var. Tabi bu sirkülasyon, hani girenler çıkanlar anlamında söylüyorum. Bu sirkülasyon beraberinde bir disiplinsizliği de getirecektir. Yani öyle disiplinli birlikler olarak bunu düşünmeyelim. Tamam, başlarında genelde eski Osmanlı subaylarının olduğunu görüyoruz. Bu anlamda önemli, bu çok önemli. Yani ne kadar disiplinsiz birlikler olsa da, ne kadar asker kökenli kişiler olmasa da bunların organizasyonları bu anlamda önemli. Tabii çocuk yaşta olan insanların da katıldığını görüyoruz. Çok yaşlı insanların da, kadınların da bu birlikler içerisinde olduğunu, mücadele verdiklerini görüyoruz. Dediğim gibi bunlar düzenli birlikler olmadığı için düşman ordusuyla da bir cephe savaşına girme kabiliyetleri yok. Zaten Batı cephesinde bizim Yunanlılarla baş edemeyişimizin sebebi o ya. Niye düzenli orduya gittik ki? Çünkü Yunanlılar kocaman düzenli ordularla ilerliyor. Yani siz 3 tane 5 tane Kuvayi Milliye grubuyla, birliğiyle bunlarla mücadele edemezsiniz. Dolayısıyla düzenli orduya girmek gerekiyordu. Ama şimdi buralarda durum biraz farklı. Arkadaşlarımızın genelde bu konuda şöyle soruları oluyor. Diyorlar ki ya hocam işte ya nasıl koskoca Fransızlar 3-5 tane Kuvayi Milliye askeriyle başa çıkamıyorlar? Şimdi arkadaşlar bu tamamen mücadele yöntemiyle ilgili. Bir ikincisi de şimdi Fransızların veya İngilizlerin işgal ettikleri yerlerde öyle çok büyük askeri güçlerle geldiğini söylememiz mümkün değil. Niye? Çünkü savaş bitmiş. Yani bakın şu anda bahsettiğimiz olaylar barış döneminde yaşanan olaylar. Dolayısıyla da işte diyelim ki Antep'e girecek. Antep'e şöyle 5 bin 10 bin kişiyle girecek hali yok. Barış dönemi zaten, yani en fazla gelecek 500 kişi, 1000 kişi ve 600 kişi her neyse. Şimdi böyle küçük birliklerle geliyorlar. Bir ikincisi de az önce söylediğim gibi genelde hani şu gerilla savaşı deriz ya, vur kaç taktiği. Mümkün olduğu kadar düşmanın karşısına çıkmama. Şimdi düşmanın karşısına çıkmayıp da nasıl peki mücadele edeceksiniz? Ne yapıyorsunuz? Bir yere pusu kuruyorsunuz. Zaten o bölgenin insanısınız. Zaten coğrafyayı çok iyi biliyorsunuz. Yani nereye saklanacağım, nereden kaçarım, nasıl halkın içerisine tekrardan karışırım. Şimdi bir yere pusu atıyorsunuz. İşte atıyorum oradan 10 tane Fransız askeri geçiyor. Tak tak işte atıyorsunuz, onları öldürüyorsunuz. Tekrardan silahınızı bir yere saklayıp geri geldiği zaman hemen halkın içerisine karışıyorsunuz. Veya işte tekrardan kaçıp genelde kırsalda, dışarıda bir yerde, yani şehrin içerisinde durmuyorlardı bunlar.
Arazide kayboluyorlardı. Dolayısıyla da bunlar yani Fransızlar, İngilizler böyle karşılarında muhatap bulamıyorlar. Bu yüzden de gerilla savaşlarıyla baş etmek o kadar kolay değildir. Zordur yani. Önemli faydaları oldu Kuvayi Milliye'nin. Şöyle ki en azından düzenli ordu kurulana kadar düşmanını yaptı, yavaşlattı, durdurdu yeri geldiği zaman. Hatta ve hatta Güney cephesinde düşmanın baş ettiğini de söyleyebiliriz. Yani Fransızlar en sonunda ne yapacaklar? Pes edecekler yani. Bizimle Ankara Antlaşması'na oturacaklar. Baktığınız zaman tamam, özellikle Mustafa Kemal Paşa'nın da milli mücadele anlamında organizasyonunu geliştirmesinden sonra buraya tabii daha düzenli, daha güçlü Kuvayi Milliye Birlikleri komutanları gönderiliyor. Bunların da çok büyük etkisi var. Ancak dediğim gibi öyle bir barış döneminde çok böyle fazla karşı karşıya gelmeden mücadeleler olmuş, büyük katkılar sağlanmış. Fakat kesin çözüme ulaşmak Kuvayi Milliye ile tabii ki çok da kolay olmayacaktır. Bazen olumsuz etkileri de olmuş. Şöyle ki şimdi işte siz dağa çıktınız. Bir Kuvayi Milliye grubuna katıldınız. Tabii ki o Kuvayi Milliye gruplarının ihtiyaçlarını karşılamaları lazım. Nereden karşılayacaklar bu ihtiyaçlarını? Bu ihtiyaçlarını genel olarak halktan karşılıyorlar. Halkın da elindekiler sınırlı, kısıtlı. Şimdi bir köye girdi, işte diyor ki elimdeki onun yarısını bana vereceksin. Elindeki gıdanın yarısını bana vereceksin. İşte hayvansal <coughs> tüketim mallarının, otun, samanın her neyse yarısını bana vereceksin. Ne şimdi köylü de şunu düşünüyor. Ya şimdi ben bunları sana verirsem yarın ben ne yiyeceğim? Zaten elimdeki malzeme bu. Ama öbür taraftan da Kuvayi Milliyeci bunu kendisinde bir hak olarak da görüyor. Ben diyor kimin için mücadele ediyorum? Ben sizin için mücadele ediyorum. Dolayısıyla da vereceksin. Bu tür şeyler de yaşanmıştır. Yani sıkıntılar da yaşanmıştır. Bazıları bu işi kötüye de kullanmıştır ama tabii bu faydalarının yanında görülecek, gözle görülecek şeyler değildir. Dediğim gibi faydalarını sıralamak mümkün değil. Oldukça önemli faydaları olmuş. Şimdi arkadaşlar Güney cephesiyle devam edelim. Şimdi Güney cephesiyle ilgili bir genel bir bilgi vermek istiyorum. Arkasından da şöyle il il yine kısa kısa bunları sizlere anlatayım. Bir defa Güney cephesinde Adana hariç, işte bahsedeceğimiz burada Antep, Urfa, Maraş ve Adana, değil mi? Adana hariç diğer 3 vilayette işgallerin önce İngilizler tarafından yapıldığını, daha sonra buraların Fransızlara devredildiğini görüyoruz İngilizler tarafından. Şimdi baktığınız zaman Sykes-Picot Antlaşması, yani kendi aralarında gizli antlaşmalar yapmıştı ya bunlar. Sykes-Picot Antlaşması'nda <clears throat> buralar İngilizlerin yeri. Tamam, Adana, Mersin tarafı, yani Akdeniz'in doğu kısımları falan Fransızların da Urfa, Antep, Maraş aslında İngilizlerin. Fakat ne oluyorsa İngilizler daha sonra Fransızlarla masaya oturuyor. Bir Suriye İtilafnamesi imzalıyorlar aralarında ve buraları ne yapıyor? Fransızlara veriyorlar. Aslında burada İngilizler kurnazlık yapıyorlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü İngilizler ilk işgal ettikleri zaman, bu bölgelere girdikleri zaman ya diyorlar burada sıkıntı var. Yani burada biz problem yaşayacağız. Bu halk kolay kolay buraları bize yedirmeyecek. Benim derdim zaten Urfa, Antep, Maraş değil ki. Benim esas derdim Kerkük, Musul. Değil mi? İşte Mezopotamya. Ben petrol bölgesiyle ilgileniyorum. Ben Orta Doğu, Uzak Doğu'yla ilgileniyorum. Ne yapayım ben? Ben burayı bırakayım Fransızlara. Fransızlar da burada bunlarla bir belaya düşsünler. Zaten arkadaşlar nerede kargaşa varsa, değil mi? Nerede bir savaş ortamı varsa kamuoyunun ilgisi oraya yönelir. Dolayısıyla da herkesin ilgisi buradayken ben orada kazığımı sağlam bir şekilde çakarım diyor. Tabii Fransızlar bu işin farkında değiller. Atlayarak bu şehirleri hemen alıyorlar, istiyorlar şeyden, İngilizlerden, ama daha sonradan ne tür bir belaya düştüklerini göreceklerdir. Evet, demek ki genel olarak buralarda işgaller önce İngilizler tarafından yapılmış. Adana hariç, bakın tekrar söylüyorum. Daha sonra buralar Fransızlara devredilmiş aralarında yaptıkları anlaşmalar gereğince. Nitekim Antep'e de önce arkadaşlar İngilizler gireceklerdir. Ve hemen zaten yaptıkları şu, işte şehrin ileri gelenlerini, yani orada bir teşkilatlandırma yapabilecek kafada olanları falan filan hemen sürüyorlar. İşte hemen oradaki Ermenileri yanlarına alıyorlar. Şimdi Ermenilerin de meselesi derdine birazdan onu da söyleyeceğim. Ermeniler bu işgaller sırasında hep İngilizlerin, Fransızların yanında olmuşlar. Tabii bu tutum karşısında halk tedirgin, işte hemen bir teşkilatlanmaya giriyorlar ve Cemiyeti İslamiye diye bir teşkilat kuruyorlar. Çünkü şunun farkındalar artık, yani İstanbul'un buralarda etkinliği kalmamış. Burada olan olaylardan İstanbul'un haberi bile olmuyor. O zaman biz kendi başımızın çaresine bakalım diyorlar ve burada ilk mücadeleyi bu Cemiyeti İslamiye Teşkilatı yapmaya başlıyor ki tam bu sürede işte zaten o demin bahsettiğim olay, o Suriye İtilafnamesi gerçekleşiyor ve buraları İngilizler Fransızlara bırakarak çekiliyorlar.
Fransızların gelmesinden sonra olaylar daha da artıyor. Özellikle Ermenilerin bölgede yaptıkları artık daha böyle kabul edilemez halde. Bu sürede işte burada yaşanan olaylar Sivas Kongresi'nde falan gündeme geliyor, konuşuluyor. Mustafa Kemal Paşa hemen işte burada Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin Antep şubesini kuruyorlar ve buraya bir eski Osmanlı subayı Üsteğmen Salih Bey'i, ki siz onu Şahin Bey olarak bilirsiniz değil mi? Şahin Bey'in çünkü kahramanlığı destansı, yani burada kahramanlığı söz konusu. Şahin Bey burada görevlendiriliyor. Şahin Bey'in yaptığı iş şu. Şahin Bey Antep ile Kilis arasındaki yolda önemli bir köprü var. Bu köprüyü tutuyor ve buradan geçişi engelliyor. Yani buradan bir malzeme gelmesi, bunlara bir takviye yapılması artık söz konusu değil. Halk da karar almış, kesinlikle Fransızlara mal satmıyor ve Antep'teki Fransızlar çok zor durumdalar. İşte o yüzden de öncelikle yapmaları gereken o Şahin Bey'in o köprüdeki direnişini kırmak. Bununla ilgili uzun bir mücadele yaşanıyor. Tabii şu var, çok kayıplar verdirmiş Şahin Bey ama sonuçta kendi birlikleri de hayatını kaybediyor, şehit oluyorlar. Şehit olan askerin yerine yenisi de gelmiyor arkadaşlar. Şimdi Fransızlar için durum öyle değil. Sonuçta bir ordu, orada bir ordu var. Burada Kuvayi Milliye Birliği var. Onlar hemen takviye ediyorlar. Siz takviye edemiyorsunuz. Dolayısıyla sürekli sayı azalıyor, azalıyor. En sonunda buradaki direniş kırılıyor. Zaten en son kendisi de orada şehit düşecektir. Ama tabii ki Şahin Bey'in şehit düşmesi buradaki direnişi ortadan kaldıracak mı? Hayır. Bu defa yeni bir kişi görevlendiriliyor Mustafa Kemal Paşa tarafından. Kılıç Ali Bey buraya görevlendirilecek. Uzun bir süre burada mücadele verilecek. 6000'e yakın şehit verilecek. Ki çok büyük mücadele. Tabii Fransızlar bakıyorlar ki yok, yani başlangıçta kontrolü sağlasalar da bunlarla başa çıkamayız diyorlar ki bu arada biliyorsunuz 6 Şubat 1921'de Antep'e gazilik unvanı verilmiş. Zaman içerisinde sürekli kontrolü kaybeden, tekrar kazanan Fransızlar sürekli de asker kaybediyorlar. Tabii bunu kendi ülkesini anlatamıyor Fransızlar. Yani kendi kamuoyunu anlatamıyor bunu. Şimdi tabii ki onlar ne düşünüyor? Kendi kamuoyu ne düşünüyor Fransa'nın? Diyor ki ya savaş bitti, öyle değil mi? Anlaşma dönemindeyiz, anlaşma sürecindeyiz. Peki biz niye bu kadar asker kaybı veriyoruz? Bu ne oluyor? Ya bunu da izah edemiyorlar, anlatamıyorlar ve sonunda Ankara İtilafnamesi gereğince Antep'i bırakacaklar. Evet, Maraş'ta yine önce İngilizler tarafından işgal edilmiş. Ki İngilizler işgal eder etmez burada biliyorsunuz Maraş bölgesinde Ermeni olaylarının yoğun olduğu yerlerden bir tanesi.
Bu tehcir olayı sırasında orada vali olan İsmail Kemal Bey tutuklanıp Maraş'a getiriliyor. Şimdi bu böyle olunca millette bir tiskinti bu. Yani bunlar intikam alacaklar. Vali getirdiklerine göre validen alacakları intikamdan kalmazlar. Bizden de ne yapacaklar? O sürecin intikamını alacaklar şeklinde bir düşünce söz konusu. Halkı bu biraz ne yapmıştır? Tedirgin etmiştir. Yine işte burası da Suriye İtilafnamesi gereğince Fransızlara bırakılıyor. Fransızlar bakıyorsunuz ki ertesi gün hemen Maraş'ın kalesine Fransız bayrağını çekiyorlar. Tabi bu iyice artık buradaki hareketliliği arttıracak. Nitekim bir hukukçu olan Mehmet Ali Kısakürek Alem-i İslam'a Hitap diye bir genelge hazırlıyor ve bütün işte camilere, görünebilecek yerlere asıyor bunu. Yani o içeriğinde şu var işte ertesi günde Cuma. Yani orada işte Fransız bayrağı dalgalanırken burada namaz kılınır mı falan şeklinde halk şöyle bir galeyana geliyor. Ve işte herkes eline bulduğu ne varsa kazmasını, küreğini, silahını gidip o kaleden o bayrağı indirip geliyorlar. Tabii bu hani oradaki Fransızları pes mi ettirecek başlangıçta? Hayır. Özellikle Fransızlar, Ermenilerin yaptığı taşkınlıklar da büyük sıkıntı yaratıyor. İşte o Sütçü İmam hadisesi gerçekleşiyor. Hani işin hikaye kısmı ama işte camiden, hamamdan çıkan kadınlara sarkıntılık ediyor Ermeniler. Sütçü İmam da çekip bunları vuruyor. Artık burada mücadele de bu şekilde başlamış oluyor. Uzun süren mücadeleler sonrasında bir defa Ermenileri bir oradan uzaklaştırıyorlar. Zeytun Havalisi'ne Ermeniler çekilmek zorunda kalıyorlar. Yine Fransızlar da buradaki bu mücadeleden başa çıkamayacaklarını anlayıp pes edeceklerdir. Yine Ankara Antlaşması gereğince boşalacak buralarda. 5 Nisan 1925'te buraya da önce Kırmızı Şerit İstiklal Madalyası verilmiştir. 7 Şubat 1973'te de kahramanlık unvanı verilecek, ismin önüne eklenecek biliyorsunuz. Evet, Adana cephesi direkt Fransızlar tarafından ki o Sykes-Picot gereğince ve işgal edilmiş yerlerdir. İşte 11 Aralık'ta 4 yolu, 20 Aralık'ta Adana'yı işgal ediyorlar Ermenilerle beraber. Ki burada özellikle <clears throat> 4 yolda Mihmandar Köyü'nde falan Ermeni katliamları falan da söz konusu. <clears throat> Burada biraz daha büyük sıkıntılar işin doğrusu yaşanıyor. Ermenilerin kendi birlikleri falan var. Şimdi şu meseleyi dedim söyleyeceğim de unuttum. Ermenilerin derdine. Ermenilerin derdi şu arkadaşlar. Diyor ki ben bu işgal sürecinde İngilizlerin, Fransızların neredeyse yanında olayım. Bana Çukurova'da şöyle küçük bir bölge versinler. Kilikya Ermenistan'ını kurayım. Dertleri bu. O yüzden beraber hareket ediyorlar. Hani hatırlarsanız daha önceki derslerimizde Kilikyalılar Cemiyeti'nden bahsettik. Onlar da bunu engellemeye çalışıyorlardı biliyorsunuz. 1918 Aralık'ın sonunda burada Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin Adana Şubesi kurulacak ve biraz daha sistemli bir şekilde Burada mücadele başlayacak. Biraz daha geniş bir alanda tabii buradan, yani Antep gibi, Urfa gibi, Maraş gibi değil. Özellikle Mersin, Tarsus bölgesinde, Tarsus Bağları bölgesinde çok büyük bir darbe vurulacak Fransızlara. Şimdi burada da işte bakın Kuvayi Milliye'nin bir avantajı çıkıyor. Bölgeyi tanımanın bir avantajı çıkıyor. İşte Tarsus Bağları mevki var. Fransız askerleri çekiliyor oraya. Kaçıyorlar güya bunlar. 2000 tane asker Tarsus Bağlarına bir giriyor, daha dışarı çıkamıyorlar. 1200 kişi burada hayatını kaybetmiş. Niye siz o coğrafyayı tanıyorsunuz ama onlar tanımıyorlar işte. Mesele orada çok büyük can kayıplarıyla karşı karşıya kalıyor Fransızlar. Bir taraftan Ermenilerle yapılan mücadelelerde başarılar elde ediliyor. Ve bakıyorlar ki yok, burada da tutunamayacaklar. Yine dediğim gibi Ankara İtilafnamesi gereğince buralarda bize bırakacaklar. Son olarak bir de Urfa cephesi var. Urfa'ya da bakıyorsunuz yine önce İngilizler girmiş, hatta İngilizler girerken beraberinde böyle Ermenilerin de kendi birlikleriyle Türkçe şarkılar, Türkler söyleyerek hani böyle hani yürüyüş düzeninde olur ya arkadaşlar. Hatta insanlar diyor ki bunların Türkçe biliyorlar falan. Halbuki öyle değil onlar. Ne yazık ki Ermeni vatandaşları dediğim gibi işte o özellikle tehcir döneminin intikamını almak peşindeler. Zaten bu işgaller sürecinde bakıyorsunuz ki biz bunu Birinci Dünya Savaşı'nda da gördük ne yazık ki. Rusların Anadolu'ya giriş sürecinde de Doğu Anadolu'da Rusların yapmadığını ne yazık ki o Ermeni vatandaşları yaptı. Bazıları tabii, hepsini bu anlamda suçlamıyoruz. Aynı şekilde Güney cephesinde de benzer şeyler yaşanmıştır. Urfa'daki mücadelede arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin Ali Saip Bey var zaten, çok önemli bir komutan. Onun yanı sıra bölgedeki aşiretler, Anaze ve Badırlı aşiretleri, bu iki aşiret de çok büyük katkı sağlamıştır milli mücadeleye. Kuvayi Milliye'nin yanında yer almışlardır. Ve çok büyük çatışmalar, 60 gün süren bir geceli gündüzlü bir mücadele ve sonunda yine Fransızlar burada pes ettireceklerdir ve 11 Nisan 1920'de Urfa'ya Türk bayrağı çekilecektir. Urfa'ya da arkadaşlar 12 Haziran 1938'de Türkiye Büyük Millet Meclisi 84'te Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Şanlı unvanı veriliyor ve isminin önüne de ekleniyor biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu haftaki dersimizde bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.